Ay, çok tatlı ya.
Rüya.
Ayşegül baksana ne kadar tatlı bir kedi değil mi? <laughs> Kapıda buldum, hemen getirdim.
İyi yapmışsın.
Gerçekten çok tatlı.
Evet.
Bak işe de yarıyor, gördün mü?
Çok iyi yapmışsın. Evcil hayvanlar insanların arkadaş edinmesi için çok iyi bir aracıdır. Aferin sana.
Ay çok tatlı bu ya. Adı ne bunun?
Ciklet.
Ay çok tatlı.
Ay hadi zil çaldı, derse geç kalacağız hadi.
Tamam tamam.
Evet, ben şu 20 milyonumu rica edeyim.
Rüya, bu kedi konuşuyor mu?
Evet, susmamı istiyorsan bir 10 kağıt daha vereceksin.
Rüya, ya sana inanamıyorum. Hani bir daha sihir yapmayacaktın?
Ya ne yapayım? Sokak kedilerin aşısı var mı? Pres kenesi var mı bilemiyorsun ki. <laughs> Ben de gittim Ferit Kas Ajansı'ndan bir tane küçük kedicik getirdim.
Rüya, bak bu kediyi hemen geri götürüyor. Ya da dur ya. Sen bekar mısın?
Yüzüme vurmasan olmaz.
Peki bu akşam yemeğe gelir misin?
Kusura bakma, akşamları çalışmıyorum.
50 lira versen.
Ay ne olsa yerim.
Tamam o zaman. Rüya, bu akşam bu kediyi bizim eve getiriyorsun.
Tamam.
Tamam. Hadi yine iyisin Duman.
Rezil ettin beni.
Ay ne yapıyor bu yine kendi başına?
Hani kimsenin yanında konuşmayacaktın? Ha?
Ah, manyak mıdır nedir, kediyle konuşuyor.
Ya ne bileyim, ben içeri girdi sandım.
Ay kedi de onunla konuşuyor. <laughs> Ne? Kedi de onunla mı konuşuyor?
Dikkatli ol bir dahaki sefere. Şansımız varmış ki Ayşegül'dü duyan.
Tamam tamam.
Hadi şimdi dolaş biraz. Ders çıkışı yine burada buluşuruz, tamam mı? <laughs>
Bu ne ya?
Aa, hocam kusura bakmayın geciktim.
Bir daha olmasın. Ayşegül, geçsene yerine.
Selim, sen burada Toygar'ın yanında mı oturacaksın?
Soruya bak Toygar'cığım. Başka kimin yanında oturacağım Ayşegül? Tabii ki en yakın arkadaşımın yanında oturacağım.
Ayşegül yerine oturur musun lütfen?
Ay hocam geç kaldım.
Gördün mü Rüyacığım? İsteyince nasıl hemen durabiliyorsun? Hadi geç bakalım yerine.
Aa, yerimde Selim oturuyor.
O zaman sen de Selim'in yerine geç Rüya.
<laughs> Tamam. Ay, pardon.
Aa! Aa!
Çocuklar, Tuğçe nerede?
Evet çocuklar, gidebilirsiniz. Unutmayın, haftaya yazılı var.
Gel buraya. Gel buraya döveceğim. Buyur Toygar'cığım.
Yani hiç de öyle bir şey söylemedi bence.
Gel. Tamam abi ya, yürü hadi yürü.
Aa, Selim, Selim. Kantine gidelim mi?
Biz Toygar'la ağırlık kaldıracaktık.
Ne?
Ya lütfen lütfen Selim'ciğim. Ya sonuçta Ayşegül de senin kız arkadaşın. Ona da ilgi göstereceksin tabii ki. Yani beni satarsan ben anlayışla karşılarım.
Ya öyle söz söylenir mi Toygar'cığım?
Ha?
Arkadaş arkadaşı satar mı? Beğendin mi yaptığını Ayşegül?
Aa, ben ne yaptım ki Selim?
Arkadaşımı üzmeye hiç hakkın yok. Kusura bakma Toygar'cığım.
Aa, lütfen lütfen rica ederim Selim'ciğim. Yani sonuçta benim yüzümden kız arkadaşınla aran bozulursa ben daha çok üzülürüm. Lütfen.
Sırf sen üzülme diye kavga etmiyorum Toygar'cığım. İnan sırf sen üzülme diye, yoksa dağıtmıştım burayı.
Aa, Selim sen iyi misin?
Hayır ama Toygar'la biraz ağırlık çalışmak iyi gelecek galiba. Buyur Toygar'cığım.
Selim. Sinemaya gidelim mi?
Kusura bakma Ayşegül ama arkadaşım böyle üzgünken onu bu halde yalnız bırakıp eğlenemem.
Kardeşimsin.
Yürü Toygar'cığım.
Ben bu kaşar dilimini biraz fazla kesmişim galiba.
Hangi kaşar dilimi Ayşegül? Dur tahmin edeyim. Kaşarlı dostun değil mi? Yoksa bu ikisinin bu kadar sıkı fıkı olmasını normal yollarla açıklayamayız.
Ama mecburdum Melda hala. Yoksa cuma günü birbirlerini boğazlayacaklardı.
İyi de bu durumda cuma gününe kadar sen Selim'i boğazlamazsan iyidir.
Evet ama ne yapacağım peki?
Ayşegül'cüm, her zamanki gibi cevabı yanlış yerde arıyorsun. Sen ki Rüya'yı arkadaşlık için emek ve zaman gerektiğini söyleyip durursun. Nasıl oluyor da işine gelince arkadaşlık kurmak için sihir kullanıyorsun, aklım bir türlü almıyor.
Ama birbirlerini boğazlayacaklardı Melda hala.
Neden?
Sanırım benim için.
Her ikisi de seni diğerinden daha çok hak ettiğine inanıyor değil mi?
Yani sanırım.
Galiba bu işi çözmenin bir yolunu buldum.
Ne? Ne? Ne yapacaklar, ne yapacaklar?
Yarışacaklar canım, yarışacaklar.
Nasıl yani?
Basbayağı. Yani ikisi de seni hak ettiğine inanıyor ya.
Hı.
Yarışacaklar. Yarışı kim kazanırsa o seni hak etmiş olacak. Öbürü de bu durumu kabullenecek. Böylece birbirlerini boğazlamayacaklar.
İyi de peki ya Toygar kazanırsa?
O zaman Toygar seni hak ediyor demektir.
İyi de ben Selim'le çıkıyorum.
O zaman dua et Selim kazansın. Yoksa yanlış seçim yapmışsın demektir.
Peki ben bu yarışı seyretmek zorunda mıyım?
Ayşegül, bu yarış senin için yapılıyor. Sen içindesin, ne seyretmesi?
Ne? Bir de içinde olacağım.
Evet.
Peki şart mı bu yarışı yapmaları?
Hayır, değil. Ama o zaman geriye iki seçenek kalıyor. Ya birbirlerini boğazlayacaklar.
<gasps> Ay yok yok, ona hayatta izin vermem.
Ya da bugün olduğu gibi dost kalacaklar.
Ah, ona hiç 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 izin vermem.
Demek ki yarışıyorlar.
Tamam, yarışsınlar. Ama en azından Selim'e biraz torpil yapsak. Ha?
Üzgünüm Ayşegül, yapamayız.
Niye yapamıyoruz?
Çünkü bu yarışın hakemleri bizler değiliz.
Kim peki?
Oğlum ne olacak bu Selim'in hali ya? Adam 2 gün önce boğazına sarıldı adamla. Şimdi el ense şaplak. Adam sapıttı. Gözümüzü bile görmüyor artık.
Oğlum bırak bizi, Ayşegül'ü bile görmüyor. Biz ne ki?
Yani.
Dribling kesersen sıkışıyoruz, tamam mı? Kesme hadi. Fethi, Naci gelin buraya. Toygar nerede?
Bilmiyoruz ki koç.
Gidin bakın isterseniz, belki sahayı bulamamıştır.
Koskoca saha koç nasıl bulamasın?
Belli mi olur, belki tavuk karası falan vardır. Hava da karardı. Toygar, neredesin oğlum? 20 dakika oldu antrenman başlayalı.
Vallahi koç, ben en iyi arkadaşımı takıma geri dönmesi için ikna etmekle meşguldüm.
Arkadaşını?
Evet, arkadaşımı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.